Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere Binance'in özel bir etkinliğinden bahsedeceğim. Bu özel etkinlikte çeşitli dolar ödülleri ve iPhone 15 Pro Max kazanabiliyorsunuz. iPhone 15 Pro Max kazanmanız için yapmanız gerekenleri videonun sonuna doğru anlatacağım. Çünkü anlatacaklarımın hepsi bütün bir etkinlik. İlk başta ilk aşamaları tamamlamamız gerekiyor. İlk aşamalardaki ödüllerimiz dolar ödülleri. Bu dolar ödüllerinden 3 farklı kullanıcı türü faydalanabilecek. Birinci kullanıcı türü yeni kullanıcı arkadaşlar. Yani daha önce hiç Binance kullanmadıysanız açıklama kısmına ve yorumların en üstüne sabitlediğim referans linkine tıklayarak kayıt olmanız gerekiyor. Referans linkinin önemi özel bir etkinlik olması arkadaşlar. Çeşitli referans linklerine özel tanımlanmış bir etkinlik. Bu anlamda benim referans linkine kayıt olmanız önemli. Kayıt olduktan sonra ödül platformu kısmına geldiğinizde ödülünüzün yansıdığını göreceksiniz. Aynı buradaki gibi görev yap kısmı çıkacak. Bu görev yap kısmına tıkladığınızda 50 USDT değerinde işlem yapmanızı sizden isteyecek. Bunu yaptığınızda da 10 USDT ödülünüzü kazanmış olacaksınız arkadaşlar. Bu ilk kullanıcı türü olan yeni kullanıcılara özel bir etkinlik. İkinci kullanıcı türü ise daha önce Binance'e kayıt olmuş ama vadeli işlemlerini aktif etmemiş kullanıcı türü. Bunun için de buradaki vadeli işlemler kısmına tıklayarak vadeli işlemlerinizi aktif etmeniz gerekiyor. Vadeli işlemlerinizi aktif ederken sizden bir referans kodu isteyecek arkadaşlar. Bu referans koduna TAKOA yazarsanız bu etkinlikten faydalanmış olacaksınız. Referans linkleri önemli. Bunları yazmazsanız etkinliğe katılamıyorsunuz arkadaşlar. Bu anlamda TAKOA kodunu referans linki kısmına yazmayı unutmayın. Siz de vadeli işlemlerinizi aktif ettiyseniz bu etkinliğe katılmaya hak kazanıyorsunuz ve 10 USDT vadeli işlemler bonusunu siz de görevi yaparak alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da ikinci kullanıcı türüydü. Üçüncü kullanıcı türü ise daha önce Binance borsasına kayıt olmuş, vadeli işlemleri de aktif olan kullanıcılar arkadaşlar. Bu kullanıcıların da 10.000 USDT değerinde vadeli işlemler hacmi oluşturması gerekiyor. Bu hacmi oluşturduktan sonra siz de vadeli işlemler bonusunu alabiliyorsunuz. Bu bonusu aldıktan sonra iPhone 15 Pro Max etkinliğine katılmaya hak kazanıyorsunuz. Bunun için yapmanız gereken şey Binance Blockchain Week bileti sahibi olmanız arkadaşlar. Binance Blockchain Week'i bilmeyenler için ufaktan bir anlatmak istiyorum. Binance Blockchain Week arkadaşlar İstanbul'da düzenlenecek bir etkinlik. Binance'in düzenlediği büyük bir etkinlik arkadaşlar. Bu önceden Dubai'de ve Paris'te düzenlenmişti ve bu senede İstanbul'da düzenlenecek. Yani global bir etkinlik. Sadece Türkiye'ye özel bir etkinlik değil. Çok fazla Binance yöneticisi ve kullanıcıları bu etkinliğe katılacak arkadaşlar. Bu anlamda gerçekten piyasadaysanız eğer bu etkinliği kaçırmamanızı tavsiye ederim açıkçası. Gerçekten çok büyük bir etkinlik olacak. Ben de bu etkinlikte olacağım. Ve tabii ki İstanbul'da düzenleniyor olması da çok büyük bir olay bizim için. Çünkü Binance çok global bir borsa ve İstanbul'da burada öne çıkmış olacak arkadaşlar. Zaten Binance bununla ilgili çok fazla paylaşım yapıyor. Gördüğünüz gibi konuşmacılar da yaklaşık bir saat önce paylaşılmış. Binance TR'nin genel müdürü ve çeşitli yöneticileri de bu etkinlikte konuşmacı olarak karşımıza çıkacak. Etkinliğe katılmak isteyenler tabii ki Binance Blockchain Week bileti alması gerekiyor. Hatta bununla ilgili de 3 saat önce Cüneyt Özdemir'le bir söyleşi yapıldı. Yani çok gerçekten geniş kapsamlı bir etkinlik olacak arkadaşlar.
Buna katılmak için yapmanız gerekenler tabii ki çok sayıda insanlar katılacağı için ve çok az sayıda bilet olduğu için ücretli bilet almanız gerekiyor arkadaşlar. Bu ücretli bilet almak için BinanceBlockchainWeek.com'a gidebilirsiniz arkadaşlar. BinanceBlockchainWeek.com'un linkini zaten ben açıklama kısmına bırakacağım. Oradan tıklayarak siz de çeşitli bilgilere ulaşabilir ve bilet satın alabilirsiniz. Bilet almak için kullanmanız gereken kod Kripto Sepetim arkadaşlar. Kripto Sepetim kodunu kullandığınızda %10 indirimli etkinliğe katılabiliyorsunuz. Etkinliğe katılmanızdaki dediğim gibi en büyük artı sizin için herkese tanışmış olacaksınız. Takip ettiğiniz insanları da orada bulacaksınız ve onlarla iletişime girebileceksiniz. Bu gerçekten çok büyük bir olay. Eğer durumunuz varsa bu etkinliğe katılmanız sizin için faydalı olacaktır ve tabii ki Kripto Sepetim kodunu kullanırsanız %10 indirimden de faydalanabileceksiniz. Ayrıyetten iPhone 15 Pro Max kazanmak için bir adım daha atmış olacaksınız arkadaşlar. Yavaş yavaş sonuca doğru zaten geliyoruz. Bu bileti aldıktan sonra yapmanız gereken tek şey aşağıda bırakmış olduğum linki tıklayarak Binance Blockchain Week bileti aldığınız mail adresinizi buraya yazmak arkadaşlar. Şöyle hatta Türkçe'ye de çevireyim, bir karışıklık olmasın. Buradaki kutucuğa sadece Binance Blockchain Week bileti aldığınız mail adresini yazmanız yeterli. Formu gönderdikten sonra iPhone 15 Pro Max çekilişine katılmaya hak kazanıyorsunuz. Çok az kişinin katılacağını düşünüyorum. O yüzden kazanma şansınız yüksek. Zaten Binance Blockchain Week etkinliğine katılacaksanız bu çekilişten de faydalanabilirsiniz. Binance'in resmi etkinlikleridir bunlar arkadaşlar. Bunları da altını çizerek söylemiş olayım. Bir kafa karışıklığı olmasın. Gerçekten büyük bir ödül şu anki piyasaya göre. Katılmak için de yapmanız gerekenler gerçekten çok kolay değil. Bu anlamda kazanma şansınız yüksek olacağını düşünüyorum. Özellikle Binance Blockchain Week'e katılmak isteyenler bundan faydalanabilir. Binance Blockchain Week bileti için Kripto Sepetim kodunu kullanmayı unutmayın. Vadeli işlemlerinizi aktif ederken de zaten ekranda yazmış olduğum TAKOA kodunu kullanabilirsiniz. Yeni kullanıcı olacaksanız da zaten açıklama kısmına link bıraktım. Oradan tıklayarak kayıt olabiliyorsunuz arkadaşlar. Bütün dolar ödülleriniz ödül platformu kısmına yansıyacak. Buradan görevi yaparak alabileceksiniz arkadaşlar. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Birazcık rahatsızım, sesim kötü olmuş olabilir. Kusura bakmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese bol kazançlar. Bay bay.